Merhaba arkadaşlar. Evet, bu haftada harika ötesi bomba gibi bir masalla tekrardan karşınızdayım. Ve şimdi arkanıza yaslanın, gözlerinizi kapatın ve Ege'nin masal diyarına girmeye hazır olun. Bugünkü masalımız Mavi Renkli Çakal. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde uzun süredir aç olan ve ormanda bir türlü yiyecek bulamayan bir çakal sonunda yakınlardaki bir köye gitmeye karar vermiş. Köye yaklaştığında köyün köpekleri çakalı görmüşler ve hemen beklemeden kovalamaya başlamışlar. Çakal kendini kurtarmak için penceresi açık olan bir ev görmüş ve hemen beklemeden içeri atlamış. Bir anda kendisini mavi boya dolu bir kazanın içinde bulmuş. Ve kazandan dışarı çıktığında hiç de çakala benzemiyormuş. Bütün tüyleri masmavi, her yeri masmavi olmuş. Cidden de çakala hiç benzemiyormuş. Sinirlenerek tekrardan evden çıkmış. Evin önünde çakalı bekleyen köpekler masmavi bir yaratıkla karşılaşınca ürkmüşler ve hemen kaçışmışlar. Çakal da tekrar ormana dönmüş. Ormandaki diğer hayvanlar da bu mavi renkli çakalı görünce ee, onlar da kaçışmışlar. Bunun üzerine çakal, hey hey hayvanlar, niye korkuyorsunuz ya? Neden kaçıyorsunuz? Ya korkmayın, benim. Tanrı ormandaki hayvanları kendilerine uygun bir krala sahip değiller dedi. Ve hemen gidip onları korumamı bana söyledi. Ve beni de gönderdi buraya. Tüm hayvanlar cidden bu söylediklerine inanmışlar ve etrafında toplanmışlar. Mavi renkli çakal her bir hayvana teker teker görevler vermiş. Aslan, kurt, çakal gibi kendisinden daha büyük olan hayvanlara avlanıyor, daha küçük olanlarına ise yiyecekleri masmavi olan çakala veriyorlarmış. O da yiyecekleri bütün hayvanlar arasında paylaştırıyor. Ee, ama çoğunu da kendisine ayırıyormuş. Uzun bir süre sonra ormanda hayat bu şekilde devam etmiş. Etmiş, etmiş, etmiş. Bir gece çakallar bulmaya başladığında mavi renkli çakal da kendisini tutamamış ve onların arasında kendisini bulmuş. Fakat aslan ve diğer hayvanlar bunu görmüşler.
Onun sadece normal bir çakal olduğunu anlamışlar. Kandırıldıklarını anlamışlar ve çok öfkelenmişler. Hayvanlar mavi renkli çakalı yakalayıp bir güzel şöyle tekme tokat dövmüşler. Yani kıssadan hisse. Kendi halkını küçümseyenler sonunda mutlaka cezalandırılırlar. Evet çocuklar, bu masalımızın sonuna geldik. Ama siz masallarımın devamını istiyorsanız videoma like atın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.